Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Emrullah Polatdemir. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bunu programsız yapıyoruz, Google'dan yapıyoruz. Şöyle şarkıyı da açayım. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Buraya Flix Press yazıyoruz. Flix Press yazıyoruz. Buradan register deyip siz kayıt oluyorsunuz. Ben login diyorum. Sonra böyle bir ekran çıkacak. Buradan Customize Now diyoruz. Browser diyoruz. Resim seçiyoruz. Upload diyoruz. Next diyoruz. Şöyle HS Clan yapıyoruz. Yes diyoruz. View my orders diyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle tıklıyoruz. Nasıl olduğuna bakıyoruz. HS şöyle taşlar düşüyor. Resmimiz bu. Ben bu resmi koydum. Klan. Başka bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onlar size kalmış. Mesela şöyle şunları da göstereyim. Bunlar da aynı ama. Evet. Evet, böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazlasını istiyorsanız abone olun. Görüşmek üzere.